Fransa'da uzun yıllar yaşadıktan sonra memleketi Elazığ'a dönen Hava Arslan, 62, şimdi Tunceli'nin Mazgirt ilçesi Göktepe köyünde sera kurmak için çalışmalara başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı destekli projeyle hem üretimi artırmayı hem de bölgeye istihdam kazandırmayı hedefleyen Arslan, Tunceli'nin sebze ve meyve konusunda dışa bağımlılığını azaltmak istiyor. Hava Arslan. Tunceli'de seracılık gelişirse hem göç durur hem de yüzlerce kişiye iş kapısı açılır. Avrupa Birliği ve Dünya Bankası da bu projelere ciddi destek sağlıyor.
Tunceli ili için de bazı projeler geliştirmek istedim. Ve Avrupa Birliği'nden gelen hibe programlarını takip ederek bir seracılık projesi teklifi verdim. İyi bir dosya hazırladım. Göktepe Köyü'nde, Mazgirt sınırları içerisinde projem oldukça iyi bir proje, stratejik bir noktada. Amacım orada Göktepe Köyü'nden Elazığ il sınırına kadar seracılığı geliştirmek. Çünkü Tunceli il olarak ne yazık ki meyve ve sebzede çoğunlukla Adana, Antalya, Mersin, oradaki seracılığa, oradaki sebze üretimine bağımlı yaşayan bir şehir. Burada yapmak istediğim şuydu. Hedef olarak Tunceli'yi sebze ve meyve konusunda dış şehirlere bağımlılığını tamamen orada kesmek. Ve Tarım İl Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı, TKDK destekleriyle hakikaten şu an çok iyi ilerliyorum. İleride Göktepe Köyü'nden başlayarak Akpazar'a doğru diğer köylerin seracılık konusunda ilerlemelerini sağlamak. Erzincan buna çok iyi bir örnek teşkil ediyor. Gerçekten çok başarılı seracılık projelerine imza attılar. Yüzlerce dönüm seralar kuruldu ve aynı hayali ben Tunceli il sınırları içerisinde Mazgirt ilçesi çerçevesinde geliştirmek istiyorum. Yakında protokol imzalamak üzereyiz. Biz Tunceli olarak bir senedir TKDK projelerinden faydalanıyoruz. Burada tabii ki bizim aşırı göç veren bir şehir olmamız sebebiyle göçü nasıl durdurabiliriz'i düşünüyorum. Tunceli ili olarak tarım sektöründe çok acil istihdam yaratabilir. Gençlerin gidişatını durdurabilmemiz için de örneğin 20 dönümlük bir serada eğer 60 istihdam yaratabiliyorsak, düşünün ki orada 20 çarpı 10 sera kurduğumuzu ve bunun 600 kişiye istihdam yarattığı, yani 600 aileyi doyurabilecek hale gelebiliyoruz. Şu an Dünya Bankası ve Avrupa Birliği Tunceli'yi ayrıcalıklı, yani pozitif ayrımcılık yaptılar. Oldukça fazla hibeler vermek üzereler. Bunu takip eden bütün arkadaşlar biliyorlar ki Dünya Bankası'ndan büyükbaş hayvancılık için, ekoturizm için 10 milyon dolarlar paralar gelecek. Bunlar rezerve edilmiş durumda.
Yani tabii ki kendi biraz öz bütçeniz, öz sermayeniz olduğu takdirde %70'e, %80'e varan hibelerle çok rahat projeler geliştirebilirsiniz.